Arkadaşlar palamutlar.
20 tane koyalım, 30 tane koyalım.
Tam mevsimi. En fazla bir haftaya kadar kabuklarından atılır. Şöyle alacağım bir tane. Şurada da. Bak çıkıyor da. Kabuklarından çıkıyor bile. Şöyle düşmüşler. Düşmüşler şimdi de.
Getir poşetini. Hadi eve erken dönmek istiyorsun da.
Palamut mevsimi ormanda bol bol var. Bu şeker hastaları bunları kestane gibi sobada pişirip yese hem tadı tatlı oluyor pişince hem de şeker hastalığına iyi geliyormuş.
Al hadi
Muşlu.
Rahmetli annem çok yerdi. Efendim.
Kasiye bak kasiye.
Yolda birkaç köpek ailesine denk geldik. Bir kısmı burada, bir kısmı şurada, bir kısmı da ta yukarı gitti. Sesleri geliyor. Annelerin peşinden koşturdular. Anneciğim çok yaklaşma, onları rahatsız etme, oynasınlar. Her biri annesine benziyor. Buradakiler yatıyor. Herhalde kaç tane var burada? Şurada da var.
Baba hadi gel.
Bir 10 tane var herhalde. Sırf 6-7 tane yavru var. Aa, tepenin arkasına koşturuyor. Şurada da var. Aynen tatlı durmuş. Benim bücür onunla oynamaya çalışıyor. Kuçu kuçu. Heh. Tamam annem, onları rahatsız etme. Anneleriyle oynuyorlar. Anneleriyle gezmeye gelmişler. Bak şurada. Şuradakiler burada. Benim yavrular da burada. Dur annem dur. Atlama kuzum. Onlar da oyun peşinde. Köpüşler de oyun peşinde. Ah, orada da bir sürü var. Şurada çok değişik bir ağaç tohumlanmış. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Tohumları çiçek gibi. Yuvarlak, içinde tohum var. Dur annem dur. Şurada yine o kırmızı alıçlardan bol bol var. Aa, turuncu bir tane kuşburnu. Bak kızım. Kuşburnu. Bir tane turuncu var orada.
Turuncu bir kuşburnu mu?
Aha, bir de şu siyah.
Burada da gevizler var.
Küçük küçük siyah yemişler var. Onların vay şu çok dolu maşallah.
Anne burada da geviz var.
Böyle kırmızı kırmızı çok güzeller.
Wow! Geviz. Anne ben ulaşabildiğim gevizleri toplayacağım.
Ha? O kara yemişler de küçük küçük var ama nasıl yeniliyorlar mı bilmiyorum. Bak şurada bir palamut Hatice sen baksana, dolu dolu.
Hadi toplayalım.
Dolu dolu. Maşallah. Bunlar en fazla bir haftaya düşerler hepsi. Bazıları kurtlanmış. Bak şu.
Kurtlanmış.
Kurtlanmışlar.
Ama genellikle çok iyi, çok güzel. Şurada karaymış. Aa, muşmula. Bak. Muşmula suratlı diyorlar ya. Şurada kara yemiş var. Kara yemişlerin hemen yanında bir tane muşmula var. Şu kara yemişler de çok ilginç. Çok da olgunlaşmışlar. Yenilip yenilmediğini bilmiyoruz arkadaşlar. Bilen varsa yazarsa çok iyi olur. Şu kara yemişler hakikaten salkım salkım böyle.
Üzüme çok benziyor.
Muşmula da bak. Muşmula da tam olmuş. Onun da toplanma zamanı.
Lütfen bu kara yemişlerin üzüm olduğunu söylesinler. Ya da inşallah böğürtlen de böğürtlen olursa hepsi.
Evet. Şu kırmızı alıçlar da bolca var. Vay, şu kara yemişe baksana. Dur resmini çekeceğim. Çok tatlı şu. Salkım salkım.
Kelebek.
Anneciğim bir dur, kardeşini tut. Şu çok tatlı. Dur kardeşin düşmesin. Yukarıda insanlar var. Şöyle yakınlaştırayım. Tepenin hemen şöyle basamak basamak gidiyor. Şuradan yaklaşık herhalde 500 metre var. Kurşun şeklinde palamutlar. Ormanda çeşit çeşit türleri var.
Tatlı bebek.
Kimisi kısa yuvarlak, kimisi de böyle ince uzun. Nihayet güzel muşmulalar gördük. Ve böğürtlen.
Topladığım kadar topladım.
Burada az biraz böğürtlen var.
Ne?
Burada biraz da muşmula var.
Sarı mı? Ay yani.
Onca ormanı dolaştık. Doğru düzgün bir böğürtlen bulamadık.
Yani anne
Heh.
siyah böğürtlen.
Biraz yoğun yani.